RFID Market'ten herkese merhaba. Bugün sizlerle metal üstü RFID etiketleri inceleyeceğiz. Gelin hep birlikte bunlara yakından bakalım. Metal üstü RFID etiketlerin amacı metal ve benzeri yüzeyler üzerinde RF dalgalarının engellenmesinin önüne geçmektir. Buna uygun bir teknolojiyle üretilmiştir. MT4553 metal üstü RFID etiket. 866-868 MHz frekans aralığında çalışır. Metal, ahşap ve plastik yüzeylerde kullanılır. Uygun antenle maksimum 7,5 metreye kadar okuma mesafesine sahiptir. Eksi 30 derece ile 85 derece arasında çalışmaktadır. MT4545 metal üstü RFID etiket. 866-868 MHz frekans aralığında çalışır. Metal, ahşap ve plastik yüzeylerde kullanılır. Uygun antenle maksimum 6 metreye kadar okuma mesafesine sahiptir. Eksi 30 derece ile 85 derece arasında çalışmaktadır. OM51115 metal üstü esnek RFID etiket. 866-868 MHz frekans aralığında çalışır. Metal, ahşap ve plastik yüzeylerde kullanılır. Uygun antenle maksimum 6 metreye kadar okuma mesafesine sahiptir. Eksi 20 derece ile 80 derece arasında çalışmaktadır. OM4025 metal üstü sert RFID etiket. 866-868 MHz frekans aralığında çalışır. Metal, ahşap ve plastik yüzeylerde kullanılır. Uygun antenle maksimum 5,5 metreye kadar okuma mesafesine sahiptir. Eksi 20 derece ile 80 derece arasında çalışmaktadır. Omni ID IQ 400 RFID etiketi. Ofis ve hastane demirbaş takibi, metal, metal üretimini veya paketlemesini içeren lojistik sektörü ve boru imalatı ve benzeri alanlarda kullanılmaktadır. Metal ve sıvı taşıyan yüzeylerde kullanılır. 866-868 MHz frekans aralığında çalışır. Metal, ahşap ve plastik yüzeylerde kullanılır. Uygun antenle maksimum 4 metreye kadar okuma mesafesine sahiptir. Eksi 20 derece ile artı 65 derece arasında çalışmaktadır. Metal üstü RFID etiketler özellikle endüstriyel alanda çevresel faktörler, üretim aşamasında meydana gelebilecek zorluklar da dahil olmak üzere üstün okuma ve dayanıklılık performansı ile en zorlu koşullarda bile stabil etiket okuma başarısını sunmaktadır. Bugün sizlerle metal üstü RFID etiketleri inceledik. Daha fazla bilgi almak istiyorsanız rfidmarket.com.tr'den bizlere ulaşabilirsiniz.